Hoş geldiniz. Bizim bu coğrafyamızın kaderini yaşıyoruz. <clears throat> Ama elden yapacak da bir şey yok. Dünden itibaren e, yağmur, şey, özür dilerim, karların hızlı bir şekilde erimesi nedeniyle <clears throat> yağmur, e, eriyen suların toprağı gevşetip toprağın altına girmesi neticesinde burada büyük bir kopma meydana geldi. Burada ta aşağıya kadar, ana Atatürk yolumuza kadar indi. üç dört yerden kapattı. Tabii tehlike arz eden yerlere biz akşam müdahale ettik. Vatandaşlarımıza boşalttırdık. Gerekli tedbirleri aldık. Şimdi Büyükşehir Belediye'mizin ekipleri, daire başkanlarımız, müdürlerimiz, bizim ekiplerimiz hep birlikte. Az önce de afet ekipleri buradaydı. Onlarla beraber baktık. Gerekli güvenlik önlemleri aldık. Bundan sonra da neler yapabileceğimizi hep birlikte konuşup Büyükşehir'le bizle beraber bakanlıktan destek alarak inşallah buradaki yıkıntıyı artık nasıl düzelecekse o şekilde bir yardımcı olmaya çalışacağız vatandaşımıza inşallah.
Güvenlik önlemleri dedi, sanıyorum arada. Kaç tane hane vardı burada?
Tehlikeli evler, tehlikeli evler e, boşaltıldı. E, şöyle ilçemizin genelinde on beşin üzerinde böyle akma olan yerler var ama en büyüğü bu. E, bununla ilgili şimdi buradan birazdan yine Ata, e, Yolaç ve İşan mahallemiz var. Orada onlara bakacağız. Burada beş altı hane var tehlike arz eden, onları boşalttık.
E, yollarda akabilecek, yani geçiş güzergahlarında tehlike olabilecek alanları da e, trafiğe kapattık. Gerekli güvenlik önlemleri aldık. Asıl ana bağlantı olan karayollarımızın üzerinde olan karayolları olan hatta harfiyat geliyor, boşaltıyoruz, kontrollü geçiş sağlıyoruz. Artık oradan yukarıya da yedi sekiz tane köyümüzün ulaşımının olduğu bir ana yolda, onu da kontrollü geçiş sağlıyoruz.
Açık yani. Çok karşılaştığınız bir problem bu Karadeniz bölgesinde.
Evet, doğrudur. Şu anda şehrimizin birçok noktasında Arsin gibi diğer ilçelerimizde de böyle noktalarımız var. Tespitlerimizi yapıyoruz. İlçe belediyemizle, AFAD'la beraber. Şimdi AFAD'ın geçiş durumuna göre artık projelendirip ne gerekiyorsa işte bakanlığımızda, ilçe belediyemizde, büyükşehir olarak işte gereği yapılacak. Ama şu anda güvenlik önlemleri alınarak, ilk tedbirler alınarak e, müdahale ediliyoruz.
Çekilmiş videolar var, resimler var.
Ya ben konuştum Hasan'la. Ben Hasan benim eski mesai arkadaşlarımdan biri.
He. Tamam. Anladım.
Hasan'la biz çok eski.
Sen buradan da olmasa alırsın ama biz röportaj yaparken.
Hasan bizim araba...
Henüz görmedik biz diyelim ki.
Evet.
Ee, ama gördüğünüz gibi oldukça şu şey gibi.
Ses mi oldu gece çok gürültü falan oldu mu?
Ya gece değil, saat üç buçuk dörtlere falan buranın kayması gerçekleşti.
Evet.
Gören şu anda arkadaşlardan gören henüz olmadı.
Olmadı. E ne yaptın?
Burada oturuyoruz.
Siz ne yaptınız heyelan olunca?
Ya hele ne oldu? Burada arkadaşın bakkalının şeyi tabii aşağıdan yukarı kopmaya başlayınca arkadaşın bakkalı vardı. Onu boşalttı burada komşular. Hep beraber içine. Ondan sonra işte bu bölgenin önlemini aldık. Biz de kendi önlemlerimizi hem komşu olarak hem kendimiz olarak işte bu bölgeden uzaklaşmaya gayret ettik.
Evi boşalttınız.
Evi boşalttık. Daha sakin bir yere, güvenilir bir yere hem kendimiz hem komşular olarak geçmeye gayret ettik.
Kendinizi